Erdemir, 2023 ilk çeyrekte piyasanın 22 milyon TL net kar tahmininin üzerinde ve bizim 545 milyon TL net zarar beklentimizin ise aksine 90 milyon TL konsolide net kar rakamı açıkladı. Şirket, 2022 ilk çeyrekte 5.63 milyar TL ve 2022 son çeyrekte ise 3.18 milyar TL net kar açıklamıştı. Çelik fiyatlarındaki gerileme ile satış hacmindeki düşüş kaynaklı satış gelirlerindeki zayıflama ve faaliyet kar marjındaki düşüş net kar rakamındaki yıllık azalmanın temel nedenlerini oluşturuyor. Diğer taraftan deprem kaynaklı vergi ödemeleri nedeniyle vergi gelirindeki azalma ise çeyrek bazda net kar rakamındaki gerilemenin nedeni olarak öne çıkıyor. Net kar tahminimizdeki sapma ise beklentimizden daha iyi gerçekleşen faaliyet performansı kaynaklı. Erdemir, 2023 ilk çeyrekte beklentilerin biraz üzerinde çelik fiyatlarındaki gerileme ve satış hacmindeki daralma kaynaklı yıllık bazda %10, çeyrek bazda ise %4 düşüşle 26.3 milyar TL konsolide satış geliri elde etti. Şirketin 2023 ilk çeyrek toplam satış hacmi yıkıcı depremde hasar gören İsdemir tesislerindeki üretim duruşu nedeniyle yıllık bazda %22 düşüşle 1.55 milyon tona geriledi. Ton başına ortalama gelir 2023 ilk çeyrekteki 1061 dolardan %15 düşüşle 2023 ilk çeyrekte 898 dolara geriledi. Şirket bizim 183 milyon TL, piyasanın 450 milyon TL tahmininin çokça üzerinde, ancak 2022 ilk çeyrekteki 9.8 milyar TL'nin oldukça altında, 2022 son çeyrekteki 0 milyar TL'nin ise üzerinde, 2023 ilk çeyrekte 1.4 milyar TL konsolide FAVÖK elde etti. FAVÖK marjı 2022 ilk çeyrekteki %33.4'ten çelik fiyatlarındaki gerileme, üretim hacmindeki düşüş, girdi fiyatlarındaki artış ve enerji maliyetlerindeki yükseliş nedeniyle 2023'ün ilk çeyreğinde %5.3'e geriledi. Ton başına FAVÖK 2022 ilk çeyrekteki 337 dolardan 2023 ilk çeyrekte 53 dolara gerilerken 2022'nin son çeyreğindeki 31 dolara kıyasla iyileşme gösterdi. Beklentilerden daha iyi ilk çeyrek sonuçları açıklayan Erdemir'in endeksin üzerinde performans göstermesini bekliyoruz. Hisse son bir haftada endeksin %2 altında performans gösterirken dün endekse yakın işlem gördü. Erdemir'in 1 milyar TL tutarında hisse geri alım programının olduğunu hatırlatmak isteriz. Şirket 28 Nisan'da 249 milyon TL değerinde Ortalama hisse geri alım fiyatı 33,23 TL olarak 7,5 milyon nominal hisse geri aldı. Ereğli için hisse başına 51 TL hedef fiyatımız ile tut tavsiyemizi sürdürüyoruz.